Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar bugün size Kupa Ligi'nde az kupa yeme taktiği göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi Kupa Ligi birkaç gün önce bitti.
Arkadaşlar bir de ondan önce size bir şey söyleyeceğim. Bir yorumlara yazın hangi video gelsin diye. İstediğiniz videoyu atabiliriz. İstediğiniz zaman bir de abone olup beğenin videoyu.
Evet. Arkadaşlar şimdi Kupa Ligi birkaç gün önce bitti. Kupa Ligi kupa kasanların en büyük sorunu bildiğiniz gibi. Mesela arkadaşımız Yunus var burada on dört bin dört yüz. Bu iki yüze düşmüştü. Sonradan yine kasmış yüz falan. Çok iyi kasıyor. Arkadaşlar şimdi benim bazı karakterlerim beş yüze, bazıları beş yüz yirmi dörde düştü. Şimdi arkadaşlar Kupa Ligi'nde az kupa yemek istiyorsanız ya kupa kaybedeceksiniz ya kupa alacaksınız. Kasacaksınız. Şimdi yeme, yeme zaten bildiğiniz kupa yiyeceksiniz beş yüze kadar. Mesela kasmaksa arkadaşlar gördüğünüz gibi beş yüz bir beş yüz yirmi dört arası
beş yüz bir beş yüz yirmi dört arası e, beş yüze düşüyor e, ama beş yüz yirmi beş olduğunda bir kupa yiyor sadece.
beş yüze. Evet. O yüzden mesela beş yüz yirmi dörde düşen karakterlerinize bir maç atın. Mesela yirmi dört kupa yiyeceğinize ne bileyim beş kupa aldınız diyelim ki beş kupa yiyeceksiniz sadece. dört beş kupa falan. O yüzden arkadaşlar biz de Dynamike falan şey beş yüz yirmi dördün üstüne tamamlamaya çalışıyoruz ki daha az kupa yiyelim. Şimdi arkadaşlar maça girdik. Karşı tarafta Amber var. Hiç sevmem.
Enderlerden bulabiliyor ama
Arkadaşlar
kanalımıza yorumlara yazın.
Arkadaşlar bu arada
İstediğiniz bir bölümü yapalım mı? Yorumlarda yazın bunu.
Arkadaşlar bu arada kanal adımız ne olsun onu da yorumlara yazabilirsiniz. Biz bir şeyler bulduk ama.
Biz çok kararsız kalıyoruz kanal adını.
Evet arkadaşlar siz.
Arkadaşlar ben kanalım aslında buldum son zamanlar. Şu olabilir. Brawl Stars kurtları.
Yeni açıldığı için çok da tahminimiz yok.
O olabilir.
Hı.
Bana
Arkadaşlar ultim dolsa öne açacağım. Tam ultim doldu. Mor bırak hadi. İyice. Tam ön açıldı herhalde. Burak'ın ultisiyle.
Azıcık bir şey açıldı.
Ay Kerem'in.
Çok açılmadı. Senin ultin var mı? Sen öne at.
Var.
Tamam.
Burak sen şunu kes. Tamam ben kestim. Sen topu al git. Ben önü açıyorum.
Şimdi öne aç.
Aç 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 aç.
Dur. Aç. Ya abi olmuyor. Çok zor arkadaşlar.
Az zaten.
Burak sen de keşke Mortis seçmeseydin ama neyse.
Ama Mortis e, Mortis savaşlarında en kral karakter.
Öyle çok hasar veren bir karakter değil. Abim maxlanınca olur. Hasar, çok hasar veren bir karakter değil o sorun.
Yani.
A, tamam ult açtım abi önü.
Yanlış attım.
Önü açtım. Tamam. Burak dur. Tamam at at at. Adam. Hı. Arkadaşlar birinci golü attık. Arkadaşlar maç kazandık. Artı sekiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi Kupa Ligi'nde iki kupa yiyeceğim sadece. Bir karakteri daha aynı yapalım mesela. Tiki. Arkadaşlar bu arada
Arkadaşlar şimdi kulübümüzü tanıtacağız. Ee, The Baba arkadaşlar Mehmet Eren'in abisi. Mehmet Eren sesini ver istersen.
Evet.
M P arkadaşlar işte Burak.
M P benim yani benim. Tomar Dizi Miraç abimiz.
Tomar da Miraç abi. M T R bu da.
Mehmet Eren pro oyuncu.
Bu da Yunus'un yan hesabı.
Evet Yunus.
Gaziantep'te benim hesabım arkadaşlar.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bir maç atacağız.
Kerem'in hesabını merak ediyorsanız o yeni kulüp kurduğu için görünmüyor ama arkadaşlardan gö- görebiliriz.
Evet. Arkadaşlar Kerem'in hesabını böyle.
Klanıma da katılabilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar
Benim klanım da güzel ha.
klanda saçmalık gördüğünüz gibi.
Saçmalık ama bak değişik. Saçmalık. Yanlışlıkla.
Hadi arkadaşlar maça girelim.
Bütün harfleri büyük A katılmak isteyenler katılsın.
Başlayalım kanka.
Evet. Şimdi oyuna başladık.
Evet arkadaşlar maça girdik.
Evet.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar adamın serseri mortisi var.
Kırıldı, kırıldı adamın pro.
Tutayım.
Arkadaşlar üç bir.
Arkadaşlar bir gol attık.
Gol
Arkadaşlar bu arada e, yakında Mortis videolarda gelebilir yani.
Bayağı iyi videoların iyi oynuyor.
Bilmeyenler ama yani.
Arkadaşlar kanal adını da yo, arkadaşlar kan, kanalın adını da çok bilmiyoruz.
Son on saniye kaldı ve maçımız bitmek üzere.
Yorumlara yazın yani. İstediğiniz güzel bir kanal ismi olsun.
Arkadaşlar, arkadaşlar aslında ben buldum ama sizin yazmanız gerek var mı bilmiyorum.
Ve maçımız bitti. İyi attım.
Arkadaşlar işte bunu da beş yüz otuz iki yaptık. Daha az kupa yiyeceğiz. Arkadaşlar işte bu taktikle Kupa Ligi'nde az kupa yiyebilirsiniz.
Şimdi beş yüz yirmi.
Bu arkadaşlar siz bizden daha iyi oyuncu olabilirsiniz. altı yüz olanlar falan içinde mesela beş yüz doksan dokuza düşecek. Bir kupa kasın yapabilirsiniz yani.
Aynen.
Mesela seride falan da aynı. beş yüz kırk dokuza düşmüştü. Ben de geri kastım Rosa seride. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın.
Biraz daha atalım ya. beş yüz yirmi üç oldu da bu oldu.
Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyordu bu arada. O yüzden.
Aynen. O yüzden attık.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kulübe isterseniz gelin.
Çok
TikTok TikTok kanalımızın adını da aşağıda şeye bırakırım. Açıklamaya. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.